Elektrik kesildiği zaman gidecek o biliyor. Hayrettin abi gelir ben şimdi zengin çocuğum ya. Zengin çocuğum, ben bir tane alırım. Benim ekip 1 lira elektrikler kesilirken ben 1 lira veririm, 10 liralık çalıp kaçarım.
Evet başkanım, projelerin uygulanmasıyla ilgili çalışmalarımız ne aşamada? Pazar meydanı, garajın yeri, gazinolar. Bunlar hakkında bir garajın da herhalde bir ara söylemiştiniz.
Garaj neresi be? Yok, garaj şimdi bekliyor. Burası pazar meydanı. Biraz eskiydi. 44 senelik mezbelelik olmuştu. Buraya bir bahçe yapacağız, yani böyle cennet bahçesi diyorum ben, olsun istiyorum şehrin içinde.
Neler olacak içinde?
Park falan düşünmüyoruz. Tamamen bitki dokusuyla dolduracağız. Sadece ana aks, deniz aksında bir geçiş bırakmayı düşünüyoruz. Arda Bey bir Antalya'da ve Ödemiş'te büyük bir bitki firmasının sahibi.
15 tane yap sen ya.
Ona işte alanı gezdirdik. Çay bahçelerinin sahibi alanı gezdirdik. Onların da uygulamacı oldukları için projelerle ilgili yönlendirmeleri olabilir diye geldiler. Proje ekipleri de var. Onlar da bir çalışma yapıyor. Birkaç gruba çalıştırıyoruz. Ben de çalışıyorum tabii mimar olduğum için.
Evet.
Şimdi burasını kısa sürede bitirebileceğiz. Tabii çay bahçeleri sit, yani tescilli alan. Orayla ilgili Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'yla da görüştük. Zaten bizim yaptığımız doğru. Yapılan fazla imalatları, oradaki bitki dokusuna zarar veren imalatları kaldırıyoruz. İşte hedefimiz orayı da aslında İskele Meydanı'ndan Maşatlı'ya kadar olan kısmı Mayıs'a kadar toparlayabilmek. Bu bölümü toparlayacağız ama öbür bölümü de ben ilave etmiştim. Yani birinci etap olarak.
Ben pazar meydanına geleyim. Pazar meydanının trafik akışında bir değişiklik olacak mı?
Yok yok, trafikte oynamıyoruz. Sadece gördüğün şu trotuar alanı içerisindeki bu alanı değerlendireceğiz şimdi ilk etapta. Tabii zemin kaplı biraz da ekonomiyle ilgili bir durum.
Evet.
Şimdi sadece zaten çay bahçelerini yapmak bile belediyeye ciddi bir mali külfet getirecek burası, orası. Birinci yıl planımız bu. Yaza kadar Allah nasip eder de imkanlarımız genişlerse sahil bandındaki de belki zemine dokunmayabiliriz ama bitki dokusunda bir düzenleme yapmayı düşünüyoruz. İşte onlarla ilgili de çalışma yapacak arkadaşlar.
Cura'nın son noktasına kadar.
Evet, yani bitki dokusunu bir ağaçlarımızla ilgili bir problem ama yok, ama yer bitkileriyle ilgili bir yenileme yapabiliriz.
Evet.
Şu anda durum bu.
Bu sahil bandındaki projede yıkılacak mekanlar var mı? Boşaltılacak mekanlar. Bu konuda bir tedirginlik var herhalde. Bir beklenti içerisinde bu müstecirlere bir...
Şimdi zaten biz boşaltacaklarımızı boşalttık.
Evet.
Şimdi zaten ben çay bahçelerini ihale ederken de meydanı limana açacağımı söyledim. Yani Eski nehirle veya eski Varyoz'la veya Mehmetlerin çay bahçesi, şu ortadaki iki çay bahçesi kalkacak. O iki çay bahçesi meydana doğru açılacak. Buna karşılık kayıp olan iki mekanı da Luna Park'ın arkasındaki bölümle meteorolojinin olduğu meydan bizim tapulu malımız.
Evet.
Yani orası dolgu alanı değil. Erdek yani Mado'dan sonra şimdi bizim yine belediyenin steakhouse olarak yaptığı, daha önceden yapılmış olan binada revizyon çalışmaları yapıyoruz. Onun yanında da bir alan var, boş alan. O alan tapulu mülkümüz. Yine meteoroloji meydanı ve otoparkın olduğu yer tapulu belediyenin mülkü, yani dolgu alanı değil. Oralarda bu kaybettiğimiz iki mekanı kafeterya olarak hem de zaten şimdi bugün de gezdik. Yani o meteoroloji meydanı da bir güzel bir kafe, Erdek'in en klas mekanı olabilecek iki mekan orada olur.
Evet.
Çünkü neden? Hem gün batımına bakıyor hem de Erdek limanını gören bir alan, bir noktada, çok köşe noktada en değerli mekanlardan biri olacak. Orayla ilgili de bir proje çalışması yaptıracağız ama şimdi ilk etabı, yani daha önce de bahsettik, bir 10 tasarım grubu Bilkent Üniversitesi zaten bu bölgeyle ilgili bir çalışma yapıyor. Fakat ben o çalışmada çok tatmin olmadım. Bir de ayrıyeten bir firma daha var çalışma yapıyor. Meta Peyzaj diye bir firmaya da yaptırmıştık. Onu biraz daha yakın bulduk. Şimdi işte Arda Beyler de esas konuları bitki ama uygulamaya yönelik de çalışmalar olduğu için daha iyi. Burası için bir çalışma getirdiler. Hoşumuza gitti. Şimdi ön tarafla ilgili de bir çalışma tamamlattırıp hepsini böyle bir karıştırıp bakalım hangisinin ne noktasını beğenirsek o bölgeleri uygulayacağız. Zaten şu anda bizim söküm işimiz 1-2 ay daha sürer.
Evet.
Yani çünkü ağaçlara zarar vermeden yer, zemin, hem zemin meydanla zemin, hem zemin olacak, yer yer kademeler falan düzeltilecek. Onun için bir iki ay daha sürer. Bu arada da projelerimiz tamamlanmış olur.
Erdek'in tanımadığı bir bitki örtüsü mü gelecek? Yeni bir bitki var mı?
Hayır, yok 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 canım, yani bu bölgede yaşamayacak bitkiyi zaten buraya koymanın bir manası yok ki. Evet. Ama önemli olan yani elden geçip renklenebilmesi, alanların kontrol altında, piknik alanı gibi mesela çimi ben sevmem, oldum olası. Çünkü çim sahil bandında 5 kilometre bizim sahil bandımız var. Çim olduğu zaman herkes piknik yapıyor. Bu sefer hep zabıtayı tedbirle çözmek zorunda kalıyorsun. Ama bitki dokusu olduğu zaman o biraz daha kullanımı zorlaştığı için bitki dokusuna yönelmeye çalışıyoruz. Onun için de zaten danışmanlık yapıyorlar. Bize gelmelerinin sebebi o. Yani ne yapabiliriz? Nasıl yani bazı şeyleri, her şeyi zabıtayla veya polisiye tedbirlerle önlemek mümkün değil. İşte çitlerle, bir takım yer bitkileriyle, bir takım atraksiyonlarla insanların yeşili bozması veya kullanımının kontrolsüz olmasını engellemek için bir takım önlemleri mimari, tasarımsal bir takım şeylerle getirebiliriz diye düşünüyoruz. Onun için bir çalışma yapılıyor.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.